B Nemrut'ta son kararım diyelim bakalım.
A değil, B değil dedi. Sen ısrarla
A değil C değil demedi mi?
ben B değil.
Ben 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 C diye anladım yani.
Ben B anladım. Ben B anladım.
İnşallah C demiştir o zaman. Nasip kısmet diyelim ya. Yapacak bir şey yok.
Tortum nerede?
Tortum Erzurum'da demek ya. Evet.
Öbür jokerini niye kullanmadın?
Öbür Joker'im ben C diye anladım. Damlataş'ın zaten olmadığını biliyordum. Yani e, Nemrut Dağı olduğunu düşündüm.
Nemrut, Adıyaman, Malatya sınırı.
E, A ile C, A ile C olarak anladığım için
Damlataş zaten Antalya.
Damlataş Antalya'da olduğunu biliyorum.
Antalya. Zeugma nerede? Gaziantep'te.
Gaziantep'te.
E geriye kala kala Tortum Şelalesi kalıyor.
Evet. İşte
Acele ettin Egemen.
acele mi ettim diyorsunuz?
Evet.
Sen Boğaziçi'lisin.
Acele ettin.
Heyecan.
Yapacak bir şey yok Oktay Bey, valla yani küçüklüğümüzden beri e, katılmayı istediğimiz bir yarışmaydı.
Evet.
Hani ödül ne olursa olsun burada e, yarışmak, bunu deneyimlemek e, keyifliydi, güzeldi. Yani böyle e, bir talihsizliğe mağdur gitmeseydik keşke belki birazcık daha ilerlerdim diye düşünüyorum ama e, kısmet yani nasibin önüne geçilmez, hayırlısı buymuş diyeceğiz.
Kısmet.
E, önümüze bakacağız. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.